Sevgili öğrencilerimiz, Covid-19 küresel salgının zorunlu kıldığı ayrılığın sonuna geldiğimizi düşünüyoruz. Yeni eğitim öğretim yılında birlikte olmanın heyecanını yaşıyoruz. Bu süreç boyunca, bu zorluğu, zorunlu süreç boyunca uzaktan eğitimde herhangi bir aksama yaşamadan, eğitim kalitenizde ödün vermeden, sorunlarınızı hissederek çözmenin büyük gayreti içerisinde olduk. Yeni bir döneme başlayacağız ama hepimizin bildiği gibi Covid-19 küresel salgınının tüm küredeki etkileri henüz sıfırlanmış değil, kökü yeterince kazınmış değil. Bu konuda elimizde tek önemli silah insanlığın aşılama. Dolayısıyla bu noktada hepinizin özellikle aşılama konusunda büyük bir titizlik içerisinde olduğunuza dair inancım tam. Bu süreç boyunca yine önlemlerimizde büyük bir titizlik ve sorumluluk içerisinde olacağız. Önce sizlerin sağlığı, toplum sağlığı, tüm sevdiklerinizin sağlığı hepimiz için, herkes için öncelikli olmalı ve olacaktır. Temizlik, mesafe, bu konuda maske titizlikleri sürecek ve hepinizin aşılama konusundaki gayretiyle bu yeni dönemde çok daha az ayrılıklar yaşamadan, çok daha az sorunlarla ve elimizde olmayan o sorunları da çözerek yeni bir döneme başlayacağız. Bu dönem içerisinde derslerimizin %60'ını yüz yüze planladık. %40'ı yine uzaktan eğitimle olacak. O yüz yüze yapacağımız %60 derslerin aynı zamanda eş anlı, eş zamanlı olarak çevrim içi katılım imkanı da olacak. Bu konuda teknik donanımı tüm dersliklerde sağlayarak size bu anlamda da yine bu hizmeti vermiş olacağız. Herhangi bir aksama, herhangi bir sıkıntı yaşama durumunda hiçbir zaman eğitimden kopmamanız ve eğitim kalitesinde ödün vermeyecek şekilde sürdürmemiz için bu son derece önemliydi. Bu yeni dönem 2021-2022 eğitim öğretim yılı hepiniz için önce sağlık, huzur, mutluluk ve başarı içerisinde geçmesini diliyorum. Tüm sevdiklerinizle geleceğinize yürüyeceğiniz bu yeni dönemde üniversitemize katılan, yeni yüzyıl ailesinin yeni üyesi olan birinci sınıf ve hazırlık okuyacak olan tüm öğrencilerimize öncelikle onlara hoş geldiniz. Ailemize katıldınız, bizi tercih ettiniz. Sizlerin her zaman mutluluğu bizim için her şeyden önemli olduğunun bilincinde olarak sizlere hoş geldiniz diyorum.
Ve mevcut öğrencilerimizle onların her geçen yıl çok daha iyiye erişmeleri, onların bu süreçleri çok iyi değerlendirmeleri, üniversite kültürünün o bilginin bilince dönüşmesi gereken yer olarak hep tarif ettiğim üniversitemizden azami istifade etmelerini ve mezun olduklarında da diplomalarının kalitesinin, değerinin, kıymetinin her zaman daha yüksek olması konusundaki bizlere düşen sorumlulukla davranacağımızı yine hatırlatmak isterim. Sizleri çok özledik. Bir an evvel bir araya geleceğimiz bu sayılı günler içerisinde geleceğe birlikte yürüyeceğiz ve sizlerin başarıları bizim her daim olduğu gibi yegane mutluluğumuz olacak. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. En kısa sürede görüşmek üzere sevgilerimi sunuyorum. Tüm sevdiklerinizle, ailenizle sağlık, huzur içerisinde yeni bir eğitim öğretim yılı diliyorum.